Merhaba genç kardeşlerim. Tarihçi yazılarınızda da yanınızda olmaya devam ediyor. on birinci sınıf tarih birinci dönem birinci yazılıyla birlikteyiz sevgili genç kardeşlerim. Evet, Milli Eğitim Bakanlığımızın senaryolarına uygun olarak hazırladığımız yazılılarla yazılıda hem yazılıya hazırlanacağız, hem full tekrar yapacağız, hem de yazılıdan yüz alacağız sevgili gençler. Evet, şimdi hemen uzatmadan başlıyoruz değil mi? Evet, peki sorumlu olduğumuz konu nedir sevgili gençler? Değişen dünya dengeleri karşısında Osmanlı siyaseti, Osmanlı Devleti. Evet, işte onun içindeki üç başlığımızdan sorumluyuz ve biz de o üç başlığın senaryoda belirtilen sayıda sorularıyla sizlerleyiz canlarım. Evet, uzatmadan başlayalım. Birinci sorumuz ne diyor bakalım. Değişen dünya dengeleri karşısında Osmanlı Devleti. Heh. Osmanlı Devleti'ni anlamak için, heh, için bin beş yüz doksan beş ve bin yedi yüz arasındaki gelişmeleri bilmek, önemli gelişmeleri bilmek ve sıralamak esastır. Bak bu, bunu yani gençler temel bilgileri bilmeniz gerekiyor. İster sayısalcı olun, ister sözelci olun, ister T M'ci olun. Ne olursanız olun, fen lisesi öğrencisi olun, sosyal bilimler lisesi öğrencisi olun. Ama temel bilgileri bileceksiniz diyor. Zaten senaryomuzda bunu istiyor. Evet. Diyor ki bin beş yüz doksan beş bin yedi yüz arasındaki gelişmeleri sıralaya, sıralayabilmek önemlidir. Heh, heh, sıralayın. Bu bilgilerden hareketle gençler aşağıdaki tabloda bin beş yüz doksan beş bin yedi yüz arasında yaşanan siyasi gelişmeleri işaretleyiniz diyor. Evet. Şimdi bakalım. Bunların hepsi, bu tabloda verilenlerin hepsi şu iki tarih arasında olmayabilir. Olanı siz bulacaksınız canlarım. Tamam mı? He, ona göre. Biraz bulmaca, bulmaca vari bir soru yani. Peki nasıl bulacağız hocam diyeceksiniz. Valla kardeş, o arada mı bileceksiniz bir. Bunun farklı yolları var. O arada olan gelişmeleri, o iki tarih arasında olan gelişmeleri bilebilirsiniz. Ama öbür taraftan bunların tarihlerini bilerek de çözebilirsiniz bu işi. Ben size hemen göstereyim bu işi. Bucaş Anlaşması bin altı yüz yetmiş iki. Heh. O zaman bu tarihler arasında mıdır? Evet, bin beş yüz doksan beş ile bin yedi yüz arasındadır. O zaman ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Zitvatorok Anlaşması bin altı yüz altı. Bu iki tarih arasında mıdır? Evet. Kasr-ı Şirin Anlaşması bin altı yüz otuz dokuz tarihindedir. Bu iki tarih arasında mıdır? Evet. Peki Preveze Deniz Zaferi he, bin beş yüz otuz sekiz. E, bu iki tarih arasında mıdır? Hayır. İşaretlemiyoruz o zaman. İkinci Viyana Kuşatması bin altı yüz seksen üç.
Bu iki tarih arasında mıdır? Evet. O zaman bunu da evet diyoruz. Karlofça Anlaşması bin altı yüz doksan dokuz. Bu iki tarih arasında mıdır? Evet. Heh. Gördük mü? altı tane olayın beş tanesi bu iki tarih arasındaymış. Heh. Bu şekilde cevabı bulabiliyoruz sevgili canlarım. Şimdi gençler bunları özellikle yazdım. Çünkü on yedinci yüzyılda yani bu iki tarih arasındaki en önemli gelişmeler bunlar, biliyor musunuz canlarım? Heh. Karlofça, ikinci Viyana, Bucaş, Zitvatorok, Kasr-ı Şirin. Bunları bilmeden on yedinci yüzyılı nasıl bileceksiniz kardeşim? Allah Allah. O yüzden mutlaka bunları bilin. Bunların da özelliklerini bilin biraz. Tamam canlarım. Heh, hepinize kolay gelsin diyorum ha. Geçtik diğer bir soruya. bin altı yüz kırk beş bin altı yüz altmış dokuz arasında bayağı bir sürmüş. Girit Adası'nın fethi yirmi dört yıl sürmüş. Vay maşallah, yirmi dört sene. Lan kardeşim iki saatte Mohaç zaferini kazanan Osmanlı'nın çocuklarına bak. Avrupa'nın en güçlü ordusunu iki saatte yenen Osmanlı'nın çocuklarına bak. yirmi dört senede zor Girit'i almışlar. Maşallah. Heh. Gurur duyun kendinizle. Evet. yirmi dört yıl sürdüğü düşünülürse Osmanlı denizciliğine etkileri neler olabilir? Abi vallahi karizmayı cızdırmışız bir kere, onu söyleyeyim yani, değil mi? Karizma cızdırmış. Karizma yerlerde yani. Evet ya, bir Girit adasının yirmi dört senede fethedilmesi ne demek kardeşim ya? Ya aldığın, elde ettiğin kazanımdan fazla masraf etmişsin ya. Evet, bizim bitmeyen yollar gibi bir şey bu yani. Evet peki. <clears throat> Cevap olarak ne düşünüyoruz bakalım. Osmanlı'nın denizlerde güç kaybettiğini gösterir mi? E kardeş yirmi dört sene sürüyorsa tabii güç kaybetmiştir yani. Sonra denizcilikte bir anlayış değişikliği. Lan kardeş yirmi dört sene sürdü bu iş. Burada bir hata var, bir şey var, bir düşünelim falan diyecekler değil mi? Bir çözüm arayacaklar. Yeni bir çözüm arayışına, yeni bir bakış açısına ihtiyaç olduğunu hissedecekler. O yüzden de ne yapacaklar? Gemicilikte ve denizcilikte bir devrim niteliğinde değişime yol açacak. Nedir onun adı abi? Kadırgadan kalyona geçiş. Bak buna dikkat edin gençler. Kadırgadan kalyona geçiş. Yani daha dayanıklı, daha güçlü, daha manevra kabiliyeti yüksek gemilere geçiş zorunluluğu gelecek. Çünkü rakipleriniz artık böyle. Rakiplere en az onlar kadar güçlü olmanız gerekiyor yani. Denizlerde başarılı olabilmeniz için o bakımdan ne yapıyorsunuz canlarım? Kadırgadan kalyona geçiş süreci Osmanlı denizciliğinde başlayacak. Yani bir yenileşme süreci başlayacak gençler. Girit'in kuşatmasının uzun sürmesinin böyle bir sonucu var Osmanlı denizciliğine gençler. Geçelim üçe. Değişen dünyada Osmanlı on yedinci yüzyılda önceki dönemlerden farklı bir siyaset izlemek durumunda kalmış. Niye? E abi az önce dedim ya, karizmayı cızdırmaya başladık. Yani Osmanlı baharının yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz.
Ve artık aslan yaşlanıyor hocam, aslan yaşlanıyor. Değil mi? Her ne kadar yaşlansa da aslan ama sonuçta yaşlanıyor. Evet, yandaki görsel, bu bilgiler görselden ve bu bilgilerden hareketle on yedinci yüzyılda hangi politikaları izlediği söylenebilir. Bak orada görüyorsun, el sıkışanlar var ha. Görseli görüyorsunuz değil mi? Heh. Yani buradaki görsel ne diyor? El sıkışıyor iki devlet, iki eşit, iki eşitin el sıkışması. Yani bu şu demek abi, üstünlüğün sonu. Karizmayı cızdırmışız. Evet, fetihler devam etti. Fakat eskisi kadar gayri başarılı değiliz. Diplomaside yeni bir döneme girildi. Bak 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 bak. Gençler bak buraya bak canlarım. Buraya bak. Heh, buraya bak. Emrah, iki saattir buraya bak diyorum kardeşim. Baksana kurban oldum. Allah Allah, başka şeylerle uğraşıyorsun. Evet, mütekabiliyet dönemi. Bak diplomaside yeni bir dönem Emrah. Demedi deme. Tüm Emrahlara selam olsun. Evet, mütekabiliyet dönemi başladı. Ne demek hocam diye soracaksınız. Hemen Hatice cevap versin ona. Hatice diyor ki mütekabiliyet eski Türkçe bir kelimedir ama ben tam olarak bunun anlamını biliyor muyum? Evet, Hatice bilir kardeşim benim. Evet ve Hatice diyor ki mütekabiliyet hocam devletlerin eşitliği ilkesidir. Teşekkürler Hatice'ler. Hatice'lerin hepsine selamlar. Evet, işte Osmanlı orada gördüğünüz gibi üstünlük kaybedilmiş, artık bir denklik var, eşitlik var. Mütekabiliyet dönemine girmiştir. Bu döneme girişi ne zaman biliyor musunuz gençler? Şurada. Evet, şu anlaşmayla. Zitvatorok anlaşmasıyla. Hatırlayın, o anlaşmanın maddelerinden bir tanesi ne diyordu? Avusturya Kralı Osmanlı Padişahına denk sayılacak. Eskiden nasıldı? Avusturya Kralı Osmanlı Sadrazamına denk idi. Zitvatorok anlaşmasıyla Avusturya Kralı Osmanlı Padişahına denk sayıldı. El sıkışıyorlar yani. Önce muhatap bile olmuyordu Osmanlı Sultanı ya. Avrupa'da kimseyi tanımıyordu. Evet, mütekabiliyet dönemine geçmek zorunda kaldık. Üstünlük bitti, eşitlik dönemi başladı. Yani Osmanlı eski gücünü kaybetmiştir. Aslan gençlik ve dinamikliğini yavaş yavaş yitirmeye, yaşlanmaya başlamıştır gençler. Evet. Ama dikkat edin, sonuçta aslan. Evet, dört. Geldik dörde. Fetih politikası devam eden Osmanlı. Yani on yedinci yüzyılın sonlarına doğru gelmişiz. Osmanlı'ya karşı ikinci Viyana bozgununun ardından Avrupa'da bir umut yeşermiş. Avrupalılar böyle hemen ümitlenmişler. Nasıl yani? Haçlı ruhu yeniden uyanmış. Kim uyandırmış? E Haçlıların başındaki o kişi. Papa. Değil mi? Evet. Papa liderliğinde, Papa'nın çağrısıyla Osmanlı'ya karşı yüzyıllar sonra, iki yüz elli yıldan fazla geçtikten sonra Kutsal İttifak kuruluyor, Haçlı İttifakı kuruluyor. Türkleri Avrupa'dan atmak ümidiyle güya. Değil mi gençler? Peki bu Kutsal İttifak'ta hangi devletler var sorusunu soruyoruz. Evet, beş devlet gençler. beş tane devlet canlarım, tamam mı? beş devlet. Kim bunlar? Avusturya, Venedik, Rusya, Lehistan, Malta. Ee, gençler bu ülkeler bugün hangi ülkeler biliyorsunuz değil mi? Avusturya zaten Avusturya yani, onu biliyorsunuz. Venedik hangi ülke? Bugün hangi ülkede? İtalya değil mi? Rusya zaten biliyorsunuz, Rusya var. Lehistan neresi? Bugünkü Polonya. Malta'da zaten Akdeniz'de bir ada biliyorsunuz. E işte bu beş devlet Osmanlı'ya karşı birleşmiş. Avusturya, Venedik, Lehistan, Rusya, Malta olmak üzere birleşmişler sevgili gençler. Kutsal İttifak devletleri bunlar. Böyle aklınıza başka devletler gelmesin. Peki beş. beşe geldik. Ticaret yollarının yön değiştirmesi dünya ticareti ve siyasetinde birçok değişimi beraberinde getirir. Abi para önemli bir kaynaktır. Finans önemli bir kaynaktır. Dünyada paranın akış yolları vardır, akış yönleri vardır. İnsanlık tarihi boyunca hep olmuştur. Mesela Anadolu tarihinde Kral Yolu, eski Türklerden ta günümüze yaklaşıncaya kadar, hatta coğrafi keşiflere kadar İpek Yolu, Baharat Yolu, Kürk Yolu filan, bu yollar dünya ticaretinin ve ekonomisinin can damarı olmuştur. Ve bu yollar yön değiştiriyor. Ne zaman? Coğrafi keşiflerle yön değiştiriyor biliyorsunuz. Dünya ticaret yolları görsellerde görüyorsunuz. Yön değiştiren yollar zaten görselde görüyorsunuz. İşte o yollarla beraber ticaret yolları yön değiştirecek. Yön değiştirince dünya siyaseti ve ekonomisi bundan çok ciddi anlamda etkilenecek. Çünkü para nereye akarsa güç oraya akar. Paranın akışı değiştiyse gücün de artık el değiştirdiğini göreceksiniz. Peki ne olmuş? Yandaki görselden ve bu bilgilerden hareketle değişen ticaret yollarının dünya siyasetine ve ticaretine etkilerini yazınız. He. Ya ne olmuş? Abi eskiden bütün yollar Osmanlı'dan geçiyordu. Ve bütün yolların gelirini, kazancını Osmanlı alıyordu. Ve dünya Osmanlı'ya bağlıydı. İstediğinde Osmanlı dünyanın böyle ümüğünü sıkabiliyordu. Değil mi? Ama gayri yok. Değişti. Bitti. Peki ne oldu? Dünya, denizcilik ticari ve askeri rekabeti artırdı artık. Çünkü çünkü dünya ticareti iç denizlerden, Akdeniz'den, Karadeniz'den, Adalar Denizi'nden nereye taşındı? Okyanuslara, açık denizlere taşındı. Evet, dolayısıyla dünyada yeni ticari ve askeri rekabet ortamları gelişti. Avrupalılar Heh, Avrupalılar bu işi yürüttü. Avrupalılar dünya siyasetinde ve ticaretinde etkin konuma geliyorlar. Ve ele geçirdikleri yerleri ne yaptılar? Yavrulu gavurlar sömürgecilik yaptılar. Sömürdüler. Her şeylerini sömürdüler. Kaynaklarını sömürdüler. İnsanları sömürgeleştirdiler, köleleştirdiler, boğaz tokluğuna çalıştırdılar, katlettiler vesaire. Avrupa eşittir kan ve gözyaşı kardeşim ya. Öyle bakmayın modern görünümlü falan olduklarına. Arka planları affedersin lağım gibi yani. Pislik her türlü. Evet. Avrupalı devletlerin arasında siyasal rekabet de arttı. He, para, bul, sömürgecilik için birbirlerini yemeye başladılar yani senin anlayacağınız gençler. Evet ve dünya ticari dengeleri Avrupalıların lehine değişti. Osmanlı için artık sonun başlangıcı. Maalesef. Osmanlı ciddi bir ekonomik kayba uğrayacak. Çünkü ticaret yolları yön değiştirecek. Osmanlı için zor günler geliyor demektir. Bu arada Avrupalılar da dünyanın efendisi olmaya başladılar. Dünya siyasetinde, ticaretinde son derece aktif, etkili oldular. Ve Avrupalıların siyasetteki etkisi arttı. Yeni dünya düzeni Avrupa merkezli olarak kurulmaya başladı sevgili gençler. Evet gençler, geldik altıncı sorumuza. altıncı sorumuzda ne diyor? Değişen denizcilik stratejileri sonucunda birçok Avrupalı devlet sömürgecilik yapmaya başlamıştır. Heh, gerçek yüzlerini göstermeye başlamışlardır yani. Fırsatı yakaladılar, gerçek yüzlerini gösteriyorlar. Sömürgeci zihniyet. Evet, bu süreçte sömürgecilik yapan Avrupalı devletleri deşifre ediniz diyor soru. Değil mi? Yazın diyor yani. Aşikar edin diyor. Evet, biz de onları gösterelim. Bakalım o çok medeni dediğimiz Avrupalı devletlerin hangileriymiş o ülkelerin kaynaklarını sömürüp insanları köleleştiren. Evet bakalım. Evet, İspanya ve Portekiz. He. E zaten coğrafi keşiflere öncülük edip sömürgeciliğe de öncülük eden, dünyayı sömürgeleştirmeye başlayan bunlar Avrupa'da. Heh. Sonra onlar beceremedi bu işi, uzun süre sürdüremediler. Onların yerini çok profesyonel bir sömürgeci aldı. Heh. Profesyonel ve sinsi. Çok demokratik, sosyal, böyle sempatik görünen ama arka tarafında kan ve gözyaşı olan bir zihniyet. İngiliz Tere. Tamam mı? Heh, İngiliz Tere. Ondan sonra hemen arkasından Pırasa. Fransa yani gençler. Bu ikisi dünyayı sömürdüler. Dünyayı hala doymadılar ha. Sonra da acı ölecekler, göreceksiniz inşallah. Evet ve artlar ardından da böyle dünyaya sempatik çiçek miçek lale dağıtan Hollanda. O da dünyada sömürgeci devletlerin en başında gelenlerden. Evet, kimmiş bunlar? İspanya, Portekiz, İngiltere, Fransa, Hollanda. Tamam mı? Bu beş devlet sömürgeciliğin zirvesinde bulunuyor o dönemde sevgili gençler.
Dünyanın altını üstüne getirip dörtte üçünü Avrupalıların sömürgesi haline getirmişler yani. Bir şey kalmamış dünyada kardeş. Bir biz kalmışız. Evet, gelelim yediye. Ticaret yollarının yön değiştirmesiyle dünya siyaseti ve ticareti ciddi anlamda değişti. Az önce de bahsettik bundan ama farklı bir soruyla karşı karşıyayız. Ne diyor? Ticaret yollarının yön değiştirmesinin he, bu sefer de Osmanlı'ya etkilerini soruyor. Bakalım bu bizim Osmanlı nasıl etkilendi bu ticaret yollarının değişmesinden sevgili gençler? Valla ben size bir şey söyleyeyim mi gençler? Çok kötü etkilendi. Çok kötü. Niye? Abi ben yüzyıllardır dünyaya yön vermişim. Bütün para bana akmış ama gayrı akmıyor. Akmıyor. Benim yoldan geçen yok. He, kazanım elde edemiyorum. Bir sürü masraf etmişim. Dinlenme tesisleri yapmışım yola. Geçen yok abi. Yemek pişirmişim, hazırlamışsım gelen yer diye kimse gelmemiş. Evet. Dolayısıyla ne oluyor sevgili gençler? Osmanlı'nın elindeki ipek ve baharat yolları önemini yitirdi abi. Geçen yok gayrı. Bizim tesisler filan hep boş kaldı, oteller, moteller, kervansaraylar. Evet. Ve önemini yitirdi bu yollar. Dolayısıyla Karadeniz ve Akdeniz limanları ne oldu? Onlar da önemini yitirdi. Otomatikmen sinek avlamaya başladık. Çok kötü. Ve sonuçta da Osmanlı çok büyük bir gelir kaynağını kaybetti. Hangi gelir? Gümrük vergileri. Osmanlı'nın büyük bir düşüş yaşadı. Arkadaşlar, gümrük bir ülkenin en önemli gelir kaynaklarından biridir. Osmanlı gibi ticaret yollarına hükmeden bir devlet için ise hayati ve can damarı özelliği taşır. Ama işte biz bunu ticaret yollarının yön değiştirmesiyle kaybettik maalesef. Ancak bunlara karşı çözüm de bulamadık. Osmanlı Devleti bunlara karşı çözüm bulabilmek için üç şeyi yaptı gençler. Bunlara dikkat edin. Ben boşuna full tekrar demiyoruz ha. Allah Allah. Böyle konularla bağlantılı olanları da anlatıyoruz işte. Osmanlı Devleti bunlara karşı çözüm bulabilmek için üç şeyi denedi. Bir, kanal projeleri yaptı. Don Volga kanalı, Süveyş kanalı projeleri başarısız. İki, Hint sularından Portekizlere atmak için Hint deniz seferlerini yaptı. Hint, Portekizlerle savaşmaktan çok okyanusun dev dalgalarına yenildi Osmanlı donanması. Başarısız. Üç, Avrupalı devletlere kapitülasyonlar vererek ticareti canlı tutmaya çalıştı. Perişan oldu. Daha da kötü oldu. Dolayısıyla üç tedbir almaya çalıştı. Üçü de başarısız oldu. Yani feleğin çemberi Osmanlı için artık tersine dönmeye başladı. Evet, kötü bir durum var.
Peki geçelim sekize. bin yedi yüz. Bak bu tarihe dikkat ediyorsunuz canlarım. Buraya bakın. Buraya bakın. Tamam mı gençler? Heh, buraya bakın. bin yedi yüz bin yedi yüz yetmiş dört arası süreçte, yani on sekizinci yüzyıl oluyor burası. Birçok siyasi rakiple mücadele etmek zorunda kaldı. Gençler bakın, yüzyıl kavramı Osmanlı tarihiyle ilgili sorularda özellikle çok önemlidir. Tamam, tarih sorularının hepsinde önemlidir. Ama Osmanlı'da çok çok önemlidir. Bir çizgi her şeyi değiştirir. Bakın burada X, beş, üç tane çizgi var on sekizinci yüzyıl. Bunun birini silersen on yedi olur. Her şey değişir. Tamam mı? Ve on yedinci yüzyıl şartlarıyla on sekizinci yüzyıl şartları çok başkadır. Gerçi devletler çok değişmiyor, rakipler ama. Evet, ama yüzyıl kavramını bilmeden soruları cevaplamıyorsunuz. Yani o yüzden tarihe dikkat edin. bin yedi yüz bin yedi yüz yetmiş dört arasında Osmanlı'nın siyasal rakipleri kimlerdir? Sorumuz o. Heh, görüyorsunuz. Kimlermiş? En büyük rakip Rusya. Sonra Avusturya. Sonra Venedik, namı diğer bugünkü İtalya'nın şehir devleti. Ve doğuda İran. Osmanlı'nın on sekizinci yüzyılda dört tane rakibi var gençler. Bu dört rakip bunlar. Rusya, Avusturya, Venedik, İran. Tamam canım. Ne zaman? bin yedi yüz bin yedi yüz yetmiş dört arası. Ha, buraya dikkat et. Buraya dikkat et kardeş. Peki geçelim. <clears throat> Dokuzuncu soru. Yine bin yedi yüz bin yedi yüz yetmiş dört arasında Osmanlı için çok çok önemli bir yere sahip olan, stratejik önemi olan, jeopolitik önemi olan Kırım ne oldu? Evet, Kırım ne oldu? Kırım Kırım'a uğradı. Yani kaybedildi maalesef gençler. Evet, yandaki görselden de hareketle görüyorsunuz orada. Osmanlı'nın Kırım'ı kaybetmesinin olumsuz sonuçlarını yazın. Şimdi haritada görüyorsunuz gençler. Kırım ne kadar önemli bir yer. Karadeniz'deki en önemli nokta. İstanbul'un güvenliğini de tehlikeye atan bir nokta gençler. O yüzden Kırım'ı kaybettiniz mi İstanbul güvende değildir. Bunu unutmayın. Tamam mı? Evet, Kırım'ın kaybedilmesinin sonuçları nelerdir? İlk kez halkı Türk ve Müslüman bir toprak parçasını kaybettik. Vallahi çok üzüldük. Gönlümüzün bir parçası gitti maalesef gençler. Evet ve burası çok stratejik bir nokta. Osmanlı'nın Karadeniz'deki egemenliği sarsıldı dedim. E az önce ne dedim? İstanbul'un, Karadeniz'in güvenliği sıkıntıya girer abi. Hem siyaseten hem askeri olarak sıkıntıya girer. O yüzden Karadeniz'deki egemenliğimiz, gücümüz, varlığımız sarsıldı abi. Sonra Osmanlı siyaseten güç kaybetti. Ekonomik anlamda Kırım önemli bir ticaret limanıydı. Onu da kaybettik. Maalesef ciddi ekonomik gelirlerden de olmuş olduk, kaybetmiş olduk. İşte Kırım'ın kaybedilmesi bu anlamda son derece önemli bir kırılma noktasıdır sevgili gençler.
Evet, geldik onuncu soruya. Peki ona geçmeden bu Kırım hangi anlaşmayla kaybedildi? Gençler, Ahmet sen söyle kardeş. Ahmetlere selam olsun. Kırım bin yedi yüz yetmiş dört değil mi? bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Anlaşması'yla değil mi? Gençler, Küçük Kaynarca Anlaşması ile kaybedilmişti. Bu anlaşma Osmanlı'yı kaynatan anlaşma adında küçük müçük gezdi, yaptığına bakmayın, yazdığına bakmayın, çok büyük bir anlaşmadır ve Osmanlı başına bela açmış bir anlaşmadır. O güne kadarki Osmanlı tarihinin en ağır anlaşmasıdır. Osmanlı'yı felakete sürüklemiştir. Evet, karizma yerlerde yani Osmanlı. Peki geldik son soruya gençler. Nasıl gidiyor? yüz alacak mı? Alın yüz, yüz. yüz alın tabii ki. Düşmesin notlarınız abi, yüksek olsun. Üniversiteye yerleşirken orta öğretim başarı puanınız yüksek olsun ya. Allah Allah, yazılardan hep yüz alın. Biz de onun için uğraşıyoruz, sizin için. Allah Allah. Evet. Osmanlı Devleti on yedinci yüzyıl. Ha bak bak bak. Buraya bak kardeş. Buraya bak. Buraya bak. Bak Esra. Buraya bak kardeş. on yedinci yüzyıl. Esralara selam. on yedinci yüzyılda birçok siyasi rakiple mücadele eden Osmanlı. Bak burada ne demiştik? on sekizinci yüzyıl. Burada on yedinci yüzyıl. on yedinci yüzyılda Osmanlı'nın siyasal rakipleri hangileridir? Aynı devletler aslında aşağı yukarı. Bir değişim var. Bakalım. Venedik, Avusturya, İran, Rusya. Bak buradakiyle aynı mı? Yes, evet, he. Aynı mı? Aynı. Peki bir ilave var. Lehistan. Hangi ülkeydi? Az önce söyledik. Polonya'ydı değil mi? Evet. Lehistan var on yedinci yüzyılda. on sekizinci yüzyılda Lehistan devreden çıkıyor. Bunlar kalıyor. Tamam gençler? Evet. O yüzden Osmanlı'nın bakın yazılı konumuz değişen dünya dengeleri karşısında Osmanlı. Burada bilmeniz gereken şu üç nokta var gençler. Bir, Osmanlı'nın on yedi ve on sekizinci yüzyıldaki rakiplerini bileceksiniz. on yedinci yüzyılda bunlar, on sekizinci yüzyılda bunlar. Evet, bir de Osmanlı'ya rakip olan ticaret yollarının yön değiştirmesiyle Avrupa'da öne çıkan devletleri bileceksiniz. Onlar da işte gördüğünüz bu devletler İspanya, Portekiz, İngiltere, Fransa, Hollanda. Tamam mı? He. Bunlar Avrupa'da ortaya çıkan rakipler. Bir de şunu bileceksiniz. Bu değişim, yani değişen dünya dengeleri, ticaret yollarının iç denizlerden okyanusa taşınması, çekilmesinin dünyada ve Osmanlı'da uyandırdığı etkiler. Bu üç şeyi bileceksiniz. Bir, bak neymiş? Osmanlı'nın on yedinci ve on sekizinci yüzyıl rakipleri.
Osmanlı'nın rakibi olarak Avrupa'da ortaya çıkan ve sömürgecilik yapan devletler, bir de değişen ticaret yolları ve değişen dünya dengelerinde dünyanın ve Osmanlı'nın nasıl etkilendiğidir. Osmanlı karizmayı cızdırdı abi. Yerlerde bir. Karizma artık yerlere doğru gidiyor. Osmanlı baharının sonuna geliyoruz. Osmanlı bir aslan ama artık yaşlanıyor. Dişleri tırnakları aşınmaya başlayacak yavaş yavaş. Dünyadaki üstünlüğünü kaybedecek. Eşitlik sonra da daha da aşağı doğru gidecek sevgili gençler. İşte o süreçtir. Yani aslında bütün ünite bunu anlatmaya çalışıyor. Hepsi bu. Niye kafanızı yoruyorsunuz ki gençler? Hepinize kolay gelsin. Yüz alasınız oldu mu?